Uçak düşmek üzeredir. Kadın son anlarında eşi ve çocuğuyla birlikte olmak ister. Ancak kapıyı açtığında onları kabin memuruna sarılmış halde bulur. Sanki bir aile gibidirler. Kabin memuru onlarla birlikte ölmeye razıyım der. Çocuk bir sonraki hayatımda onun annem olmasını istiyorum der. Adam ise kabin memuruna dönerek gelecek hayatımızda seninle evleneceğim der. Bunu duyan kadın yıkılır ve uçak düşer ama kadın gözlerini açar, bir yıl öncesine dönmüştür. Bu kez her şeyi değiştirmeye karar verir. Pilotluk sınavına başvurur. Aslında o zamanlar en iyi aday odur. Ancak sadece bir kaptanlık pozisyonu vardır ve o bu fırsatı adama bırakır. Çünkü onun kendisini sonsuza dek seveceğine inanır. Bu kez öyle yapmaz. Bu hayatında artık sadece kendisi için yaşar. Bir akşam adam ile çocuğun kabin memuruyla birlikte dışarıda olduğunu görür ama sinirlenmez. Aksine kabin memurunu o gece evde kalmaya davet eder. Kadın çocuğu yatağa yatırırken kabin memuru adamın odasına gizlice girer. Ertesi gün işten sonra bir otelde buluşmak üzere anlaşırlar. Fakat bilmezler ki kadın çoktan eve güvenlik kameraları yerleştirmiştir. Ellerinde artık kanıt vardır. Ertesi sabah okul adamı arar, çocuk okula gelmemiştir. Panikleyen adam çocuğun odasını kontrol eder. Kadına bağırır ama kadın evde değildir. Kadın sabah koşusundan dönünce adam onu azarlar. Kadın sadece omuz silker. Zaten çocuk beni sevmiyor. Adam kahvaltı hazırlamasını ister. Kadın cevap verir. Yemeklerimi sevmiyor. Kabin memuru götürsün dışarı. Kızarmış tavuk yer. Çocuk sevinçle zıplar. Adam itiraz eder. Bu abur cuburlarla beslenemeyiz sürekli. Kadın hafifçe gülümser. Zaten daha önce yediyse bir kez daha yesin ne olacak? Adam ve kabin memuru dona kalır. Kadının her şeyi bildiğini düşünürler. Ama kadın sadece iç çeker. Belki de fazla önemsedi. Adam o akşam kadınıyla konuşmak ister. Ama kadın onu durdurur. Bu akşam kabin memurunu dışarı çıkar. Bugün onun doğum günü. Biraz rahatlamasını sağla. O sırada çocuğun karnı guruldar. Kadın ona bir sandviç uzatır ama çocuk sandviçi yere fırlatır. Kadının bardağı taşar. Daha sonra uçakta kabin memuru adama fısıldar. İşten sonra hangi otel? Ama adam tereddüt eder. Bu akşam eve gitmeliyim. Yoksa üzülür. Kabin memuru teklif eder. İstersen çocuğa ben bakarım. Adam cevaplar. Hayır, bu akşam ailecek yemek yemek istiyorum. Tam o anda kadın alyansını çıkarır. Aldatmanın kanıtlarını masanın üstüne bırakır ve evi terk eder. Doğruca uçuş eğitim merkezine gider. Azimle çalışarak dünyanın en iyi pilotu olur ve adam ile çocuk kaybettiklerinin farkına çok geç varırlar.